Yüksek insanlık ideallerini, adaleti, erdemi, dayanışmayı en yüce değerler bilerek medeniyet yolunda durmadan yolumuza devam ediyoruz.
Kütahya'da kalacağım. Hedef dört sıfır. Tecrübeli bir ekip olduk. AK Parti birinci sıra milletvekili adayı Şükrü Nazlı yaptığı açıklamada Kütahya'da yedi Haziran seçimlerinde hedeflerinin dört milletvekilini de almak olduğunu belirtti. Genel merkeze kendisine gösterilen teveccühten dolayı teşekkür eden milletvekili adayı Nazlı, milletvekili adaylarının açıklanması ile birlikte şahsıma başta genel merkez olmak üzere Kütahyalı hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Birinci sıra aday gösterilmem bir makam sahibi olmak değil, ağır bir sorumluluk sahibi olmaktır. iki bin bir yılında kuruluşundan bu yana AK Parti içinde uzun yıllar görev yaptım. Kütahya'nın gezilmedik noktasını bırakmadık. Köylerinden beldelerine, en uzak noktalarına kadar her yerde dolaştık ve sorunları yerinde gördük. Sorunlara vakıf olma çabası içinde olduk. Bu vesileyle milletvekili seçilmemiz halinde ilk günden itibaren halkımıza layık olmaya ve bu güzel şehre layık olmak için çalışacağım dedi. Şükrü Nazlı yapılan listenin uzun süredir Kütahya kamuoyunun beklediği bir liste olduğunu ve bu listenin Kütahya'nın sorunlarına hakim, tecrübeli isimlerden oluştuğunu söyledi. Aday Şükrü Nazlı, partide yapılan liste uzun yıllardır kamuoyunun beklediği bir liste oldu. Halkımızdan çok büyük bir teveccüh gördük. İki günlük süreç içinde duygusal anlar da yaşadık. Partinin yükünü çeken ve emek veren arkadaşlarımız bu listede yer aldı. İnsanlarımız yaşadığı şehirde sürekli yüz yüze geldiği yerel siyasetçileri bağrına basıyor. Ben bu açıdan bu listenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Listedeki arkadaşlarımız iki tane il başkanlığı yapmış, bir ilçe başkanlığı yapmış ve geçmiş dönemde milletvekilliği yapmış kardeşimiz var. Bu ekip tecrübeli, yerel sorunlara son derece vakıf ve Kütahya'yı iyi tanıyan, her noktadaki sıkıntılarını en ince ayrıntısına kadar bilen insanlardan oluşuyor. Bu bir avantajdır Kütahya için. Bu avantaj sonuca da yansıyacaktır dedi. Birinci sıra adayı Şükrü Nazlı, Ankara'nın değil Kütahya'nın milletvekili olmak istediği ve bu sebeple ailesini Ankara'ya götürmeyeceğini söyledi. Nazlı, eşim ve çocuklarım burada kalacak. Ben Ankara'nın değil Kütahya'nın milletvekili olmak istiyorum. Ben üç günümü Ankara'da, dört günümü ise Kütahya'da geçirmek istiyorum. Danışman arkadaşlarımı da burada bulundurmak istiyorum. Yerel siyasette bulunduğum için halkın içerisinde sürekli iç içe olmayı ve gezmeyi seven insanım. Bu şehirde doğdum ve burada olmaktan mutluyum. Başka şehirde kalmak bana çok haz veren bir şey değil. Burada olduğum zaman kendimi mutlu hissediyorum. Vaktimin ve mesaimin büyük bir kısmını burada geçireceğim. Sorunlar yerinde görerek çözülüyor. Masa başında telefonla sorunun ulaşması ve çözümü sağlıklı olmuyor dedi.
Umutsuzluklardan nemalananlar, zaaflardan beslenenler, toplumun ızdırap duymasından kendilerine gün doğduğunu zannedenler, çağımızın etkin araçlarıyla tahrikler, provokasyonlar tasarlayabilirler. Ama kaya gibi sağlam duran, can kardeşi olmuş bu milletin ruh köküne nifak tohumlarını serpemeyecekler.